Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni video karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Futbol Manager oynuyoruz. Bu da bir ilk gibi bir şey oldu gerçekten. Fenerbahçe kariyeri yapacağız tabii şey. Hani ben çok iyi de oynamıyorum. Hani çok iyi de değilim, kötü de değilim. Menajerimin ismini salladım. İsmine bakmayın yani, sıkıntı yok. Önemli olan zaten takımı nasıl şey yapmamız. Hemen ilk önce tiki taka 5-2-3 de iyiymiş. O zaman neredeyse onu öyle yapalım ve hemen bizim şeyin önerisine göre ilerleyelim. Bruno var. İyi, güzel. Kadromuz iyi ya. Şu kiralıklar dönerse Pelkas falan. Oo. Bayağı şeyler falan varmış. Evet, kulüp hedefleri falan tamam. Aylık toplantı yapıyoruz. Tamam, tamam, tamam. Her şeye tamam diyorum. <laughs> Hemen şöyle bir gelelim abi. Teknik heyet, Arda Keskin, asistan menajer. Yok, gerek yok. Melikşah. Erkan Buz var. Oyuncu analisti. Erkan Buz'u alabiliriz. Tamam. Mürsel. Mürsel çok iyiymiş. Altyapı sorumlusu. Murat Gönen. Bu da fena değilmiş. Bunu da alalım falan. Ben şunu da itibarı antrenörmüş. Bu da idare eder, alalım. Evet, şimdi kendimizi takıma tanıtma vakti.
Şöyle bir vaatte bulunmak. Tamam. Okey. Sangare sakat birazcık. Şöyle. Hazırlık takım şeyi var. Birinci takım, ikinci takım yapalım. Sadece az takım yönetelim. Evet, maç başlıyor. Arkadaşlar bu arada transfer falan da yapacağız. Gerekirse sıkıntı yok yani. Dur, buranın menajeri kimmiş merak ettim. Dur. Servet, Mert, Serdar Dursun. Cumhurhan kim bu? Menajeri yok bu takımın. Yedek kadronun. Başlıyor. Dur. Hızı arttıralım biraz. Ki maç hızlı bitsin şöyle. Heh. Şu an zaten önemli bir maç olmadığı için. Arkadaşlar bu arada bu bir seri olacak artık. Hani öylesine video çekmiyorum. Bunu bir seri haline getirmeyi şey yapıyorum. Düşünüyorum. Bu kadar yani. Ama öncesinde kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hemen Levent, Serdar, İrfan. Burada aslında hangi oyuncularımızın ne kadar iyi olduğunu da gözlemlemiş oluyoruz. Hemen şöyle. Luan Peres falan. Kadromuz güzel ya. Jorge Jesus'un yerine geçtik sonuçta. Tecrübe olsun biraz. O Emre, Gustavo Henrique, İrfan Can uzaklaştırdı. Yiğit.
Ne diyelim? Asistanı bırakalım. Salay, Perez, Rossi, Ferdi, Batshuayi. Yalnız Yiğit fena oynamıyor arkadaşlar. Yiğit'i iyi müdahaleler yapıyor. Yani. Zayt. Şöyle minik minik oyuncu değişikliği yapacağım. Şöyle Serdar. Şöyle İshak Vural'ı alalım. İshak Vural da genç oyuncu yani. Melih'i alalım. Sonra buraya da Yusuf'u. Sonra bir de Osman'ı alalım. Şöyle genç oyuncuları koyalım biraz. Bakalım bu genç oyuncularımız ne yapacak. Arda Güler var bir de, onu da unutturmayalım. Osman Cengiz. Şans buluyorlar. Oo Serdar. Osman Cengiz güzel asist yaptı. Sezon başlangıcı için iyi. Luan Peres, Valencia, Ahmet, Buruma. Buruma da aslında önemli bir isim ya. Osman. Ve maç bitiyor. Güzel bir kadro oldu. Yani güzel bir maç oldu. Hani çekişmeli oldu. Şöyle ilerleyelim. Transfer bütçesini ayarlayabiliyor muyuz artık? Tamam, güzel. Şöyle. Mamama. Mamana. Ha, Mamana. Mamana diye bir. Ya ben hemen şu kadroya bakalım. Dur. Hemen taktikten bakalım. Ay, üçlü stoper oynatıyoruz ama Bizim şey de yapmamız lazım. Lemos var ama Lemos seçilemiyor. Crespo var, Lincoln falan. Ha ben açıkçası şey düşünüyorum. Şöyle güzel bir defans var mıdır ya? Hazırlık kampı genç yetenek dedi da. Yiğit Demir de. Abi çok güzel heyecan yaratan genç yetenek falan. Ben 19 yaş altıma bakacağım ya. Oha, Osman Cengiz Sezerli. Bu adam bu mu? Çüş. Oğlum bu çok iyi. Ben bununla sözleşme imzalayacağım. Oğlum imzalayalım bununla sözleşme. Aa, Furkan Akyüz var. Bu da heyecan yaratıyormuş. Onun sözleşmesi oğlum. Bizim kadro iyi. Genç. O Siraç, Melih Boston da. Oğlum bunların potansiyeli artmış. Baksana en kötü şeyimiz bile. Thiago Çukur. Denver'e gitmiş bu da. Oğlum bizim şeyler güzel. Genç kadro çok iyi. Burhan Alıcı. Bu da bizim oyuncuymuş. Yiğit Demir. Ben bunları şey yapacağım ya. Bir maça şu, sonraki maça şey yapacağım. Hemen şimdi bir taktik. Aa. Ha, bir hafta sağdan uzak kalmış. Ben şeyi düşünüyorum. Şöyle İrfan Can, böyle sağ kanat gibi bir şey düşünüyorum ben. Şu sağ kanat olabilir. Bizim liglerden bakalım şöyle birkaç tane güzel oyuncu vardır belki. Kim bilir. Weghorst var. Enkudu var. Enkudu'dan fena bir şeyler olmaz ama hemen şöyle bir düşünüyorum abi. Düşünüyorum ne yapabiliriz? Güzel bir kanat. Şöyle tecrübeli de olsun. Şöyle eski isimlerden falan deneyeceğim. Belki vardır. Aa, Luis Nani var.
Luis Nani bedelsiz gitmiş ama daha yeni gitmiş ya. Püf. Eski isimler, eski isimler. Oğlum şu Dinamo Kiev'den oyuncu mu böyle şey araklasak? İlla Zabarni varmış. Ama bu da çok pahalı. Çüş. Botoşani kim? Romanya bu da. Ben şöyle bir Premier oğlum böyle oyuncu alacağım. Yani çok güzel oyuncu almam lazım benim ya. Scott Carson, Stephen var. Cancelo, Arvales, Haaland. Çüş. Buna böyle şey U21'den baksak Kayki var. Kayki. Oha. U18'de adam yok zaten. Of. Niye çok iyi bunlar ya? Liverpool'a bakalım. Belki bunlarda bir şeyler bulabiliriz. Ben Doak var. Ofansif orta saha. İskoçmuş bu da. Şöyle abi Süper Lig'den yok mu ya şöyle güzel bir. Aman belki Başakşehir'de vardır. Aa, Chadli var ya. Chadli'yi alalım. Chadli'den iyi şeyler olabilir. Hasan Siyah var burada. Ama Chadli sakat ya. O 6 hafta 2 ay. Bunlar kimi oynatıyor? Mesut'u oynatıyor burada. Mesut. Yani Başakşehir'de bir adam yok. Düzgün. Galatasaray'a bakın belki Galatasaray'dan. Arak. Oo. Oğlum bunu alsak ne olur ya?
Kerem Aktürkoğlu'nu alsak olay oluruz ha, biliyor musun? Çıtır çıtır. Aa, Yusuf Demir de var ama bunlar öf çok fena olmuyor. Biz şey araklayalım ya abi. Kerem'i. Şöyle ucuza alır mıyız? 6 5 ile açalım abi. Tövbe yarabbim lan, ne istiyorsunuz siz? Şu 7 vereyim. Yok. Kerem'i alamayız. Çok para istiyorlar. Trabzon'a bakalım. Hamsilerden de belki. Ay, Yusuf Yazıcı gelmiş buna. Hiç görmüş. O Vişça. Ama bir şey satmıyor. Bakasetas'ı da alabiliriz. Yalnız. Bakasetas da iyi oynuyor aslında. Ha, Bakasetas'ı alalım. Bakasetas'ı alalım bence. 12 milyon diyor. Tövbe estağfurullah. Trezeguet'i alalım abi. Trezeguet de belki bir şey. Abi şu 5.25 diyor. Oğlum çok fazla istiyorlar ya. Taksitte maksitte vermek istemiyorum ben ayrıca. Tabi ezeli rakibiz diye. Championship'e bakalım, belki burada bir şey. Willian. La Willian Arsenal'da falan. Biz bunu ucuza kapar mıyız abi? Şöyle 5, 4'e 6 diyor. Şunu azaltsak abi. Şunu şöyle yapsak. Hatta bu bayağı bir azaltalım. Taksit istiyor. Ama 6 aylık. Ben buna şeyim ama. 6 aylık değil. Şöyle yapalım. Taksit istiyor. Taksit yapacaksa 12 ay derim ben. 3 taksit. 4 milyon değil. Şöyle abi. 2,5.
3 milyon. Şöyle. Okey. Willian'ı alabiliriz yalnız. Ama hayır ya. Oğlum güzel anlaşmıştık da. O zaman Mamama'ya alalım. Ama abi ben defans istemiyorum ki. River'da başka adam var mı? Ha. River Plate'te başka adam, başka adam, adam. Aa. Quintero. Bu adamı alacağım ben ya. Şu. Okey. Okey. Şöyle yapalım de. Chalobah falan. Şu genç oyuncu. Ama çok istiyorlar ya. Ne olabilir başka? Ha, şu yaşlı adamlardan alsak. İbrahimovic. Kaç istiyor İbrahimovic? Dur. İbro. Oha. Oğlum biz bunu bir kiralasak aslında, biliyor musun? Tamam, biz şöyle bir yapalım. Erkan Buz geliyor. Oyuncu analisti. Tahir mi? Heh, gelsin. Araujo. Araujo gitmesin diye. Mehmet. Serkan'a Emre. Melikşah bakalım. İptal. Bizim antrenörler iyiymiş ya. Musa Dembele diyorsun ama ben bunu kiralasam. Oynatıldığı, tutulmadığı ilk 11. 6 ay falan yok. Etmiyorlar ki hiçbirini kabul.
Ne diyor? Defans sağ diyor. Eğer defans sağ biz Quintero'yu alalım ilk önce bir. Tamam Quintero hoş geldin. Karşıla Altaycım. Forma numaranı da belirleyelim. 14 yapalım. Şimdi bizim kaç milyonumuz kaldı? Hemen birazcık kısalım. Rojo diyor. Kuzyaev. Kuzya'ya bakalım. Oo, Kuzyaev. Orta saha Rus. Evet arkadaşlar biz burada bıraktık şimdi. Hemen şöyle oyunu kaydedelim. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölüm gelecek hemen. O zaman görüşürüz. Bay bay.